Bölge. Atilla kalecisine doğru geri dönüyor. Recep yerden Yasin, Yasin Gündüz, Yasin vuruşunu yaptı. Okan mükemmel çıkardı. Etmişti mücadelenin ilk dakikasında yaşanan bu pozisyonda Yasin yine kale karşısına aldı, bıraktı. Geri doğru Mustafa vuruşunu yaptı Okan. Soluna uzandı, topu bloke ediyor. Salih ön alan presi var. Yasin'e çarpan bu top yerden Sedat. Yasin, Sedat, Berkan'ı düşündü. Berkan karşı karşıya. Berkan, Berkan vuruş imkanı tanımadı Salih onu. Berkan geriye doğru bıraktı. Yasin, Yasin'in vuruşu, top dışarı gidiyor. Burak indirdi Ömer'e doğru. Ömer, Ömer birebir. Ömer, Ömer çekti. Ömer, Ömer'in vuruşu gol! Doğru Ömer, Ömer birebir. Ömer, Ömer çekti. Ömer, Ömer'in vuruşu gol! Geriye doğru Salih dengesini kaybetti. Son anda topa dokundu. Bu arada Salih Emre kaleye baktı. Emre. Ömer. Ömer içeri yönlendirdi. Son anda uzun top. Burak'ın kafası. Recep dokunuyor ama bir geçmedi yine Burak'a. Şu dakikalarda iki takımın da orta sahalarında büyük boşluklar var. İşte onlardan biri Emre. Ters tarafa Emre gördü. Ömer karşı karşıya. Ömer vurdu, gol! Biri o da A T Bank takımında Cemalettin çizgi üzerinde, Cemalettin cezana doğru yerden çekti. Ömer arkada bomboş. Ömer vurdu. İnanılmaz gol kaçırdı. Ömer bunu da kaçırdı. İki önemli kadar. Turnuva genelinde gollere etkili olmuş. Şimdi Ömer, Ömer, Ömer gidiyor. İçeri doğru çevirdi. Arka tarafta Burak karşı karşıya. Burak vurdu, gol! Yerden geriye bırakıyor. Emre'nin bulunduğu alana Emre, Ömer'le oynadı Ömer. Ömer yine Burak kaçırdı. Burak karşı karşıya. Burak vurdu. Recep Aklı'yla. Burak kafa vuruşu, gol! Murat. Murat topu aldı. Murat pasını bıraktı Ömer. Ömer. Ömer sandı Cemalettin var. Ömer çekti. Ömer. Ömer'in vuruşu ve gol! Sedat Gündüz. İşaret gelmiyor. Hayır, düzeltiyorum. Yasin kullanıyor. Yasin Gündüz topu dışarı attı. Yasin Gündüz.